Birbirimizi kandırmayalım boşuna. Ne sen benimsin ne de ben senin. Çık git aklımdan, yüreğimden git. Gidebildiğin kadar uzaklara git. Aklın ile kalbin bir olmalı şu hayatta. Ait olmadığın yüreği boşuna işgal etme. Yarına olmayan hayaller kurmayalım. Ne sen beni daha fazla yor, ne de ben seni. Bazı şeyler vardır ki baştan kabullenmeli. Ne sen aşıksın ne de ben sevdalı. İkimiz de yaralı, ikimiz de hatalı. Sonu olmayan garip bir sevgi bu. Git, gidebildiğin kadar uzaklara git. Git aklımdan, git yüreğimden, kalbimden, hayatımdan çek git. İnsan ne kadar sevse de yanlış bir sevdaya dur diyebilmeli. Kalbin sesi mantığın ötesine geçmemeli. Geç olmadan dur diyebilmeli insan. Ne sen delisin ne de ben divane. Koy elini o yüreğine ve çek git aklımdan, yüreğimden, hayatımdan git git. Ayrılık zordur ama öldürmez. Kaldı ki olmayacak duaya da amin denilmez. Bu yaralar, bu kırgınlıklar unutmakla bitmez. Ne sen kalemsin ne de ben silgi. Yazıp silmekle bir geçmiş yok olup gitmez. Dünü yanlışın yarını doğru olmaz. Sahibi olmadığın kalbin tahtına kurulmaya çalışma. Daha fazla parçalamadan hayatımı, çek git aklımdan, yüreğimden, gözlerimden git git. Bu aşkın bir adı yok, bir geleceği yok. Ne sen kaldırabilirsin ne de ben taşıyabilirim. İkimiz de yorgun, ikimiz de kırgın. Ayrılığın sarhoşluğundan uyanamayan, geçmişi yaralı iki akılsız aşık.
Daha fazla kırmadan, daha fazla dökmeden git. Çek git, gidebildiğin kadar uzağa git. Git aklımdan, git yüreğimden, kalbimden, hayatımdan git. Ben de, yüreğimde kalma. Al sevgini ve git. Git aklımdan, yüreğimden, gözlerimden, hayatımdan git. Git. Çek git.